Hak ettim mi? Hak ettik derim.
Tabii tabii. Al al aç. Ya Kerem nasıl alamazsın?
Oğlum benim oyun başı sadece
Ben de öldüm ki.
Legendary sandık var ya. Onu çok merak ediyorum şimdi ne var.
Lavuk da beni kovalamadı ha. Silah aldı, kimi vuracağını şaşırdı.
Evet otuz otuz bir can bir canı bir canı.
Başkası indi. Kerem bir canım var. Ya kilimi çaldı. Oğlum bu sıktım ya. Vallahi sıktım. Aa, onu da kilimi çaldılar. Arkanda var Kerem, arkan var, arkan. Önüne geçti, önüne geçti, önüne geçti. Nakta, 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 kör, sağır. Bir can öldü.
Hayatımda gördüğüm en büyük kill çalmaydı az önceki.
Hangi kill ya?
Senin önünden sen atma altmış vurdun sana vurdu ya. Gel seni fullleyeceğim.
Şu o kadar yorucu ki yani fullemesen daha iyi. Oo, loot. The God Loot. Kerem şey bıraktım. Kerem altın Tommy Gun bıraktım.
Neyi bırak? Altın televizyon da oynarız ya.
Oyunda onu ya. E, altın S M G mi altın Tommy Gun arasında kararsız kaldım da.
Nerede?
Burada çatıda.
Yolla geldi.
Sesim geliyor mu?
Hoş geldin Rollo. Kerem burada trambolin var.
O adamı ben öldürmüştüm Ahmet. Burada loot var dediğin adamı. Onu da söyleyeyim.
Maçı izle maçı Roxy.
Size mağazaya bakıyorum.
Şu an birde bir win'le gidiyoruz.
Hiçbir şey yok ya.
Bir de oyun değişmiş. Map'e göre rank var.
Böyle bir şey yok galiba ya. Şu an çünkü az önce Şampiyonlar Ligi'ni aldık, plat olduk.
Ama ranklar... Ben anlamam, ranklar bir karışık.
Bir ranklar farklı da olabilir. Rock sen onu çözersin ya bir yerden. Bul bakayım.
Oyunun kafası biraz karışık. A K P'yi basabilir.
Aynen aynen.
Kerem şeyde kulede.
Bakarım da şarjım yok.
Drop açıyorum ben. Spatan var burada.
Bu yeni gelen kadın kim ya?
O Fortnite içinde kimse tanımıyor onu. Adam var. Ahmet ayak sesi.
Ben sıktım lan.
Hayır oğlum ayak sesi gerçekten var. Ya da hayal gördüm.
Ben niye sana her sıktığında gerçek bir adam çıkıyor?
Lütfen çok iyi gelmek istemiyorum.
Kerem.
Ahmet gördüm. otuz dört otuz altı.
Oha, Mordecai ile Rigby gelmiş.
Çöp dedim ben onlara.
A- Ahmet mini at mini at.
Olsun ya.
Kerem arkamız var.
Dur mini içiyorum. Abi şu aşağı drop'a inip geliyorum ben iki dakika.
Benim de buradan ayrılasım var ya. Sıkıldım.
Bir set, bir set boş yerim var o yüzden.
Reload da Rift olmalı ya.
Mavi pump var.
A K'leri salıyorum ya Kerem.
Sağ sağ.
Kule yirmi bu nak A K'ler.
İyi sandım.
Kulede.
Şimdi rushlıyorum infosu gelecek.
<laughs> Oğlum var ya, güldüğüm şey oydu hani. Onu diyeceğim hayal ettim, açamadım. Nak, nak gelecek, onu merakla bekliyorum. Belki de gelmiştir. Saldım. Kerem önümde uçuyor.
Kim?
yirmi white kırık. White değil mavi.
Ayak sesi ayak sesi.
Altımız iki kişi geldi. Oğlum çay aldı.
Canını kurtarabilen kurtarsın.
E, kaçtın mı?
Ya. <laughs> Nasıl korktu?
Hain herif. Ahmet adam bende. Sen mi sıkıyorsun lan bana? Yok. Sen sıkıyorsun.
Yok lan, adam sıktı. <laughs> Abartı sen de. Burada onunla mı uğraşacağım ama?
Muhtemel. Adam önümde. Nak nak.
Ya gel buraya ya. Gel buraya.
Nak peki. Nak peki. Ellik buldum sana. Nerede o?
Kaçtı.
Tam nereye kaçtı?
Çok korktu benden. I don't know.
Kime? Adamın lootuna gidiyorum da elliliğim var sana. Gelirsen. Şurada. Ağaçta.
Build'im bitti.
Gel burada al. elli içten elli şurada. Alana gidiyorum. Arkalandım. Soda içiyordum Ahmet. Soda içiyordum. Soda içiyordum. Ah. Aa, çılda pusuyormuş. Çılda pusuyormuş.
Zırhını kırdım.
Çılda pusuyormuş.
Zırhını kırdım. Senin orada da başkası var ama.
Abi doğmuyorum bile ya. Gitmeyeyim mi? Nakıma sıkıyor ya. Vur, vurur musun?
yirmi yedi white. Nerede bu çalıda?
Tam bende. Aa kaldır seni kaldır.
Öldü öldü gel.
Ya o kadar eminim ki.
Abi bomba attılar sana.
Aa!
Kafana bomba yedin.
O böyle bir ölüm yok.
O da müthiş tutardı ya. Ben de çalıya gireceğim Kerem.
Lanet herif ya. Dur geliyorum oraya. Kim bomba attı abi?
Oha! Öldü sabah.
Dur oğlum orası benim lootum.
Ya yürü git.
Yarısı.
Ben öldürdüm adamı.
Oğlum benim lootum da var orada.
Tamam mı? Hiçbir şey almadım ki zaten. Mouse aldım sadece.
Ha.
Kerem öldüm ama ya mi yok ki senden.
Çok büyük vurdum Ahmet. yirmi yirmi vuruyor ya.
Kaç Kerem kaç.
Adama girdim, adama gel. Yardım et be. Ah be.
Zırhı kırık.
Bir can abi çok kötü oyuncu ya. Beni kaldır. Adamsın. Adamla medkit çıkarsa. Medkit çıktı.
Lan medkit bas, medkit bas, öleceğim.
Kerem alan denizde vantuz atamıyorum.
Dur bekle, öleceğim.
Kerem medkit taşıyabiliyor musun buraya?
Çok vuruyorlar. Hayır Ahmet, taşıyamıyorum.
Oğlum taşısana. Oğlum medkitin varsa taşı.
Vallahi taşıyamıyorum.
Ha, varsa orada.
Yok yok. Yetkim yok.
Birinizi oha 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 baba etti baba baba aim god.
Zor şartlarda yaşadım Ahmet. Alan, alandayım ben.
Kerem elli byte. Kerem çok yedim çok yedim çok yedim.
Nerede?
Left. Ben benim elli god şurada.
Tam gördüm sana sıkanı. Sana sıkanı gördüm. At mini atabilir misin bana ya?
Neredesin?
Bak tam karşım denizdeyim.
Bakayım nereye kadar geliyor, bir test ettim.
Neyse onu alırım ben bir ara. Ya.
Ben millete rahatsızlık ver, veriyorum. Millete rahatsızlık veriyorum.
Ay bana sıkıyor. Oradakiler sana lefte sıkanlar.
Suda suda.
Nerede suda işaret?
Kerem altımız su, alabildiğin kadar ay al. Kerem.
Ne yaptın?
Kerem.
Ne yaptın?
<coughs> Kerem can ver.
Bana bak. Orada yok bende can. Adam geldi.
Kerem. Yukarıda mısın?
Yanındayım, geldim.
Aha. Koru beni ya.
Ne oluyor oğlum?
Çok korkuyorum.
Ahmet adam burada.
Bilmiyorum ben nerelerden geldim. Ne olduğunu bilmiyorum.
Gel yukarı gel.
Alana öleceğim kanka ben.
Ahmet ben gidiyorum. Alana git. Kendi imkanlarınla git.
Kerem bu build'im bitti.
Oha harbi mi? Ben de full. Benim de uçan kaçanım bitti Ahmet.
Kerem sana geliyorum. Sana geliyorum.
Uçan kaçanım bitti. Gel. Gel bana build atacağım. Gel bana build atacağım.
Ciddi misin?
Evet koş oğlum.
Kerem kapa. Bu Allah kahretsin, al beni al. Build at.
Al. Ee, uçan kaçan var mı?
Yok kanka yok. Bir tane vantusum var.
Tamam alana gideceğiz.
Onu hay almaya kullanacağım.
Tamam.
Alan öleceğim Kerem ben. Önceden aç.
Açtım.
Oğlum a, dur. Aa.
Oğlum alan geldi alan.
Allah. Ah.
Bende adam. Kerem biri pusuyormuş burada ya. Kerem vursana onu. Tam boş alana git, alan ölecek o.
Bulamıyorum.
Sen alana git. Arkamda vantuz var Kerem. Hadi win aldı. Bu maçı YouTube'a atalım be.
Slime. Alan nerede bu tarafta?
Kerem yerde sıfır gameplay'de başlık atayım. Baston bir yiysen win de mesela işte böyle şeyleri kaçırıyorsun.
Orası öyle. Tam üstümde mi lan adam?
He he.
Abi kapanıyordum da.
N T bir ölüş.
Olmadı.